Yorulduk artık. İnan ki çok yorulduk.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Az eleman, çok fazla iş.
Maaşım ancak açlık sınırının bir tık üstünde. Yaşayabileceğimiz düzeyde bir maaş istiyoruz.
Hırsızlara vereceğine bunlara versinler ya. Yandaşlara vereceğine. Bu ne biçim adalet?
Kendimizi değerli hissetmek istiyoruz.
Bizi kendi ülkemizden kovdu.
Fiziki şiddetin de arttığı bir dönemdeyiz.
Sağlıkta şiddet yasasının çok acil olarak çıkarılmasını istiyoruz.
Ömür hemşireler ölmesin, güvenliğimiz sağlansın.
Kreşin olması lazım çünkü nöbet tutuyoruz. Her gün işe geliyoruz. Çocuklarımızı bırakacağımız bir yer olmuyor.
Oyalamaya artık karnımız tok diyoruz.
Sağlık emekçilerinin taleplerinin ancak mücadeleyle alınabileceğini gördük.
İnsanca çalışmak, insanca yaşamak için ne diyoruz?
Haklarımız ve taleplerimiz için
Haydi 1 Mayıs'a.